Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu bir istek video. Evet. Arkadaşlar şu seçim alanı katmanı şeyini bir kişi bana sordu. Ben de çektiğim videoyu gösterdim ama bulamamış. Arkadaşlar bulamamış videoyu. O yüzden ben de tekrar göstermek istedim. Arkadaşlar şu şey, şu gireceğiniz yer şu birinci şey. Bir yazan yer. Sonra oraya basıyoruz. Sonra şuradan artı tuşuna basıyoruz ve katman ekleniyor. Bu katmanda boyama yapacağız ama ilk öncelikle şu ikinci katman değil, şu seçim alanı bir dakika. Şu seçim katmanına basıyoruz. Oraya bastıktan sonra bu saçı boyuyoruz ve ikinci katmana geçiyoruz. Ve bu şekilde dışarı taşmamış oluyor arkadaşlar. Yani bu kadar kolay. Bulamamış arkadaşımız, o yüzden gösterdim ben. Yani bu kadar. Bu şekilde. Ben şimdi bütün saçı yapayım. Evet arkadaşlar, ben bütün saçımı yaptım. Bu şekilde boyuyoruz arkadaşlar. İstersek dudağını da gözünü de boyayabiliriz. Şimdi söylediğim gibi şu ikinci katmana geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Üstüne dokununca zaten direkt geçiyor. Sonra bu şekilde oluyor. Ben şu renk boyayacağım ya da bu. Şimdi bunu ne kadar boyarsanız boyayın bu asla taşmıyor. Bakın arkadaşlar. Her taraf boyalı, şu an gidiyor. Sonra ise şu iki yazan yere tekrar gidiyoruz. Sonra normal yazan yere basıyoruz. Yumuşak ışık yapabilirsiniz. Renk tonu yapabilirsiniz. Renk yapabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ama ben renk tonu yapacağım. Bunu sonra şuradan ilk baştaki kareden, şu kareden seçim alanını kaldır diyebiliyoruz. Seçim alanını kaldır diyoruz ve bu şekilde oluyor. Sonra bulanıklaştırmaya giriyoruz. Sonra bunu böyle bu şekilde bulanıklaştırıyoruz. Ben de biraz kasıyor. Evet. Şimdi buraları yapalım. Ve bu şekilde oluyor. İsterseniz kenarlarını silebilirsiniz. Ay, ben boyadım ama. Arkadaşlar bu arada iki parmağınıza dokununca geri alıyor. Bakın bütün şeyleri geri aldım. Üç parmağınıza dokununca da ileri alıyor. Bakın. Ama ben galiba bu şeyle. Bu kadar arkadaşlar videomuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.